Banladığım adamlar kadar.
Yine geçebiliriz bu tarafa. Şuradan araba.
Nur canım benim, kesene bereket. Nereye?
Yine Georgopol oynayabiliriz.
Bence bu sefer Nova oynayalım. Hep aynı yer sıkıyor bence bizi.
Tamam.
Farklı bir yer görelim. İzleyici de farklı bir yer görsün.
Şuradan alırız arabayı abi o zaman.
Olur olur. Lan o beni takip etmiyor musunuz bu arada?
Vallahi niye öyle oldu? Ben otomatik takibi de açtım o yüzden.
Gazi de yok. Gazi bizi takip etmiyorsun, atla. Atlamış okuyor. Bir şey diyeceğim. Ali kaç dakikada tuvalette oturmuş oyun oynuyor. Bu maç bitinceye kadar oturur o tuvalette.
O fight'ta da yoktu.
Yoktu. Bu arada işte sağ üstümüzde uçanlar var. Gelenler var.
Sağ üst var, sol.
Ha, sesim kapalıymış lan.
Geleli benim bayağı oldu da ses kapalıymış. Aşağı indim geldim.
O soldakiler şey yapacak. Can abi.
Ben çok farklı bir yerdeyim abicim.
Tekneye tamam o zaman ben tekneyi aldım.
Benim buradan araba alındı.
Benim burada araba var.
Araba gidiyor buradan. Ben seri git. Seri bekleme Gazi'yi. O adamlardan önce girmemiz lazım.
Beni bekleme aynen.
En arkaya giriyorum, tamam mı? Bak sağda bot mu varmış? O bot herhalde.
Çoğu ulaşamadı bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bu arada Ersinlerle aynı öne düşmüşüz.
Ama
<laughs>
vallahi bilmiyorum.
Ulan tam da 3 kişiyiz ya, şansa bak.
Yanımda araba yanımda geliyor.
Araba burada lan, gelmiş bile.
Benim yanımda da var. Adamlar indi yanıma.
Oğlum bu arada bakta kaldım. Çıkamıyorum lan buraya ben. Allah'ım şansımı tüküreyim.
Adamlar evde durdu bu arada ha, haberiniz olsun.
Tamam kuzen de bende şans yok lan, bakta kaldım burada ya.
Yanımda
Ben silah bulabilirsem oynayacağım.
Acele etme. Ali bizde oynaman lazım bak.
Ya.
Dedik yani. Hani biz de oynaman lazım.
Şansına tüküreyim. Kanka oynayamıyorum. Araba gitmedi yani. Kaldı, çakıldı oraya.
Zaten bir kişi eksiz.
Ay, full. Hmm. Çakıldı araba.
Alarm çalıyor.
Kapattım.
O DP'li gelecek bu tarafa şimdi.
Valla geleceğini biliyorum. Silah arıyorum dostum ben de ya.
Ben vereyim sana abi.
Buldum bir tane pompalı. Tıp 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 tıp. Yine bir yokluk içinde.
Adam buraya doğru geliyor da bu tek mi acaba ya? Tek başına oynuyor gibi.
Gördüm orada adam bu tarafa. 2 kişi, 3 kişi.
Silah alsana, şunu alsana abi.
Hah.
Hangarın önünden geçtiler. Biz sollayalım. Aa geldiler, geldiler. Geldiler.
Gelmişler. Sap gördüm.
Tamam. Biri daha bu tarafta. Şurada.
Biliyorum ama ona bak kesiyorum da çok göremedim. Güzel oynadık.
Oynayayım mı?
Hay.
Oynadım.
Loot atmam lazım. Kask gerek sıfır abicim.
Ben kuruyorum.
Yakın önüm.
Burada. Evet. Bot mu lan bu?
Değil değil.
Ha değilmiş.
O bu.
Daha evde bir takım var. Evde bir takım var.
Biliyorum biliyorum Ersin aynı maçta olduğumuz arkadaşlar. Ama biz eksiyiz.
Evde de
2 kişiyiz. Problem o. Bakalım.
Adam niye bu kadar rahat geldi? Ben onu anlamadım ya.
ben adamlarla çarpıştım biliyor musun? Çarpışmasam çakılmayacaktı benim araba. Yere girdi. Duvarın dibine.
Gözlerim yanıyor. İki kask yelek bulmam lazım.
Oyundaki kit şeyini mi çoğaltmışlar ya?
Hı?
Belli olmuyor kanka ya.
Ne o? Kask 2.
Lazım değil. Dur.
Yelek 2 lazım mı?
Lazım değil.
Ben geliyorum hemen bilgisayar biraz atayım.
Uzun hızlı çekim lazım mı Can abi?
Bakayım. O lazım.
Attım buraya.
Uzun hızlı çekim benim iki silahta doldu şu an ama haberin olsun.
Tamam. Tamam.
Uzunluğu attım buraya. Birazcık 7.62 lazım aslında. 30-40.
Verebilirim. Verebilirim. Buraya atıyorum.
M4 var burada da. Hadi bakalım.
Adam burada ölmüş. Ha, gaziymiş lan bu.
Ana kapıdan geçmiyor. Oğlum Red Zone bana düşüyor.
Evet.
Aa bitti.
Ya, görevi yapmışım ben abi. Şunu bir alayım.
Benim delay yok arkadaşlar. Benim yayında sıfır delay. Corsa'yı da alayım.
Kompansatör varmış oğlum, niye söylemiyorsun?
Bu harbi mi? Onu bana da lazım. <laughs> Almamışım.
Bir saniye. Lazer 4x, okey. Ben sürebilir miyim? Gel.
Bir de AK var düşün, ben onu hiç... Bak arabaya bak, takla atmış. Bu Gazi'nin arabası mı?
Ha. Çıkmış mı yerinden?
<laughs> Nova'ya gelişimiz saçmaydı ki bizim zaten. Teknelerle falan geldik.
Let's go. Benzin var mı sende basacak?
Yok. Bu araba çıkar gibi ya.
Var bende 2 tane ya.
Sal bana abi, ben alayım.
Yok yok. Devam edeceğim. Sniper'ım yok. Sniper'ım olaydı iyiydi. Oğlum buggy'yi ne yapmışlar lan?
Bas benzin bunu.
Buggy'yi alalım diye durdum ben de buggy'nin içinden geçmişler. Sağda araba gidiyor. Şurada.
Tamam. Ben Toki tarafına gidiyorum da bu şey hile olabilir mi ya?
Okey.
El bir şey var bak. Geri bile vuruyor.
Görmedim. Dikkatli oynayalım o zaman.
Kasıyor buralar.
Bir saniye editöre yazıyorum.
Aa,
Önünüzdeki evde adamlar durmuş.
adamlar var evet.
Önünüzde sağda da var.
Dikkat et. Bir enerji daha bastım.
Toki'ye gireceğim. Bunlar Toki'ye gelir zaten.
Olur olur. Arabaya binecekler, spreyleyeceğim.
Tamam.
Tam göstermiyorum ben. Araba içeriye girdim.
Sap göstermem.
Tamam ben oy geçerken miniyle burada.
Alihan DC baksana bir.
Tamam abi bir dakika. O bir şey diyeceğim. Onda mini 8 mi var ya?
Vallahi bilmiyorum.
Büyük ihtimal. Sap bir üst kat daha yap bence.
Çatıdayım ben. O araba patlayacak. Hadi. Oğlum render'dan çıktılar.
Sap
Arabaya bin, arabaya bin. Abicim arabaya gel.
Geldim, geldim, geldim.
Sür arabayı, cam basıyorum ben. Onlar bitik. Oğlum vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar.
Açıktalar.
Al burayı.
Sap şarjör.
Tamam tamam. Bekle Can abi, Can abi gitmesin.
Oğlum kötü gittim ya. Eline sağlık.
Oy.
Bak sana bir şey diyeyim mi?